Psikolojide bir kavram var: ruminasyon. İnsan zihninin geçmişin pişmanlıklarıyla geleceğin korkuları arasında sıkışıp kaldığı hal. Ne kadar çok düşünürsen o kadar az dışarı çıkmak istersin. Başta dinleniyor gibi hissedersin ama aslında kendini yavaş yavaş tüketirsin. Çünkü bu sadece zihin yorgunluğu değildir, ruhun açlığıdır. Modern bilim bu döngüyü kırmak için nefes almayı, dışarı çıkmayı, farkındalık egzersizlerini önerir. Bunlar geçici bir ferahlık sağlar. Ama insanın ruhu ebediyete ait olduğu için kalıcı huzur vermez. Çünkü insan sadece bedenle değil, ebediyetle yaşar. Kalp fıtratı gereği Allah'tan uzaklaştığında daralır, ona yöneldiğinde genişler. Kur'an tam da bu hale inşirah der. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü açmadık mı? Yani biz senin daralan kalbini genişletmedik mi? Ruminasyon kalbi sıkar, inşirah kalbi açar. Zihnin yükü ağır gelir ama Allah buyurur, sırtından o yükü indirmedik mi? Ve müjde gelir. Zira her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Yani daralmanın içinde bile kolaylık vardır. Kalp bunu fark ettiğinde zihin susar, tevekkül konuşur. Çünkü gerçek şifa düşünmeyi bırakıp Allah'a güvenmekle başlar. Ruminasyon ben çözmeliyim der. Tevekkül Rabbim bilir der. Ve o an kalbin genişlediğini hissedersin. Artık geçmişin yükü yok, geleceğin korkusu yok. Sadece Allah'ın huzuru var. Bir işi bitirince hemen diğerine yönel ve yalnız Rabbine yönel. Çünkü kalbin Allah'a döndüğünde zorluk bile bir ferahlığa dönüşür. İşte bu ruminasyondan inşiraha, daralmadan huzura uzanan yolculuktur.